Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Uzunay. Ee, yanım e, arkadaşlar bugün sizlere Mini World'de yaptığım bir tane haritayı göstereceğim Turhan'la birlikte. Yanımda da Turhan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Turhan.
Evet. E, şimdi arkadaşlar size Turhan'la bunu çok oyunculu olarak gösterelim. Belki arkadaşlar oyunu bir hayatta kalmaya alayım. E, sizlere gö- sizlere şimdi göstereceğiz. Yanlış yaptım, kusura bakmayın da. İşte arkadaşlar o zamana kadar e, anladım. Testere diye bir tane film var işte, böyle manyak yani kötü bir film, izlemeyin. Sonra o film o filmi ki, e, yeri yaptık arkadaşlar. Yapboz diyeyim ben size. E, şey olacak. Ama arkadaşlar bu videoyu izlemezseniz onu anlayamazsınız diyeyim. Çok zor yaptım cidden.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, küçük küçük birisiyseniz o filmi sakın izlemenizi tercih etmem.
Zaten Turhan hiç izlemedi. Evet arkadaşlar. E, şey e, şimdi size bu haritayı Turhan'la açıkça olarak göstereceğiz. Çok oyunculuğu alıyorum. Gördüğünüz gibi e, sadece <laughs> hayatta kalmayı aldım. Onu unuttuğum için kusura bakmayın. E, evet başlatıyorum. Turhan da girsin benden. Başladım. Şimdi bakalım Turhan gelecek mi acaba? Geliyor da bir gelmedim. Arkadaşlar bu sandık var böyle. Bu sandığın içindeki eşyaları bir kere almanız lazım. Şöyle alayım. Evet. Tamam hadi sen waffle al. Evet, Turhan bir waffle alsın. Tamam, şimdi sandığa ihtiyacımız yok. Böyle bir odadayız arkadaşlar. Ben size biraz ipucu vereyim. Ya direkt ipucu değil de böyle burayı açıp çıkıyorsunuz. Basit yerleri de vardı. Bu kapı çok zor böyle. Bu adam ölüyor mesela burada. Ne yapıyorsunuz? Turhan sakın sakın Turhan ölecek. <laughs> Ya hayır. Tek de ölüyordu Turhan. Turhan sen biraz bekle kenarda, ben göstereyim. Bu zor çünkü. Turhan öldü bile. Gel Turhan, yemeklerim burada duruyor.
Dışarıda oldum.
Öf, Turhan arkadaşlar ölmeyin sakın. Yoksa Turhan gibi olursunuz. Turhan e, dışarıda doğdu. <laughs> Evet arkadaşlar ben buraya işte e, kurtarmak istiyorsanız gelin yazdım. Adam burada işte. Kurtarmak isteyen vallahi girsin. Turhan gel, yemeklerim burada. Öf, bir daha da ölme. Basit yani biraz burası. Ya anlayanlar için basit. Anlamayanlar, anlamayanlar ise Turhan gibi olur yani. Onu öyle söyleyeyim. Evet. Burası tamamdır. Bunları bir açıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Anladınız mı? Sonra burası X açılıyor böyle. Aşağı iniyoruz. Böyle buraya bunun gibi şeyler yaptım. Şimdi yukarı çıkıyorum. Turhan gelirsin sen de artık. Buraya geliyor. Sonra bu adam da ölüyor işte. Yani onu kurtarmak istiyorsak da burayı açmamız gerekiyor. Burayı zaten en basit yeri diyebilirim. Alıyoruz kazmayı.
Açtık. Bu arada ben bir şunu şöyle yapalım. Şunun yerine alayım. Kapatırım sonra işte. Buradan geliyoruz. İşte birini seçiyoruz. E, Turan bekle arkadaşlar. Seçer yani. Onları da sonra söylerim. Ben birini seçeceğim. Turhan'la taş kağıt makas yapacağız. Turhan sen hangisi diyorsun? İlk bunların hangisi diyorsun?
Hmm.
Turhan girdi bile aslında.
Bu.
Ee, evet. Taş kağıt makas yapacağız. Ben de gerçekler diyorum. Evet. Taş kağıt makas yapacağız biz Turhan'la. Taş kağıt makas. Turhan kağıt yaptı. Turhan kazandı. Şimdi arkadaşlar özgürlüğe gidiyoruz. Gerçeklere değil. Turhan çık hadi gidiyoruz. Seni seçtim burasıydı. Evet. Oyunda burada böyle bitiyor işte. Burada Sov yazıyor. Sonra burada da şey var işte. Araba falan filan koydum. Böyle. Gezmek isteyen gitsin.
Ben de süreyim mi?
Ee, uzaklaşma ama Turhan. Ben süreyim sen.
Tamam. Ben süreceğim.
Ben uzaklaşmak yok. Evet arkadaşlar işte.
Bu paylaşmam mı?
Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hı.